5 Aralık Dünya Kadın Hakları Günü, 1934 yılında Türkiye Cumhuriyeti'nde kadınlara seçme ve seçilme hakkının tanınmasını anmak için kutlanıyor. Türkiye, bu tarihte dünyanın pek çok ülkesinden önce kadınlara seçme ve seçilme hakkı tanıyan ülkelerden biri oldu. 5 Aralık Dünya Kadın Hakları Günü sadece Türkiye'de değil, dünyanın pek çok ülkesinde de kutlanmaktadır. Kahramanmaraşlı kadınlar konuyla ilgili düşüncelerini Aksu Haber ile paylaştı.
Türkiye'de kadın olmak zor mu?
Tabii ki de çok zor.
Ne gibi zorlukları var kadın olmanın?
Ya mesela geceleri erkekler rahat bir şekilde dışarıda gezebiliyorken en basitinden bizler gezemiyoruz. Yani sürekli tecavüze uğrayacak mıyız ya da birisi bizi rahatsız edecek mi? Mesela evde yalnız başımıza kalamıyoruz. Veya da bunu kimseye belli etmeden yaşamaya çalışıyoruz. O yüzden bence çok zor.
89 yıl önce bugün Kadın Hakları Yasası çıkıyor. Bugün Dünya Kadın Hakları Günü. Seçme ve seçilme hakkı tanınıyor kadınlara. Bununla ilgili neler söylersin?
Vallahi çok güzel bir şey. Çünkü bizim de bir hakkımız var ve bunun sonuna kadar arkasındayız. Yani elimizden geldiği kadar da bunu korumaya çalışıyoruz. İyi ki de yaşasın Mustafa Kemal Atatürk.
Zor. Sokakta istediğin gibi dolaşamıyorsun. Erkekler tarafından taciz ediliyorsun. Bu gibi olay.
89 yıl önce bugün Kadın Hakları Yasası çıkıyor. Seçme ve seçilme hakkı veriliyor kadınlara. Bununla ilgili neler söylersin?
Yani bu galiba ilk olan bizim ülkemizdeydi. Diğer ülkelere bir örnek oldu. Bunun olması çok iyi bir şey ama bunun devamı gelmedi diye düşünüyorum.
Zor tabii.
Ne gibi zorlukları var kadın olmanın?
Her yönden zor. Yolda doğru yürüyemiyor. Yani her yere rahatlıkla giremiyor. Çok iyi. Çok iyi şeyler. Yani her kadınlara hak tanıyor.
Yani doğruyu söylemek gerekirse zor. Şimdi biz geziyormuş gibi gözüküyoruz. Hani çok mutluymuş gibi gözüküyoruz ama biz şu an işe gidiyoruz. O kadar söyleyebilirim sadece yani. Yolda yürürken bile artık arkamıza dönmeye korkmuyoruz. Çünkü döndüğümüzde karşılaşacağımız şeyi de biliyoruz. Türkiye'de kadın olmak zor olabilir ama alışıyorsun bir süre sonra. Türk kadınının gelişmesini söyleyebilirim. Bunu kendi Türk kadını kendi eliyle almış zaten yani. Bunu kendi çabamızla aldığımız için şu anda da kendi çabamızla yapabileceğimiz birçok şey olduğu için Türk kadını her şeyi yapabilir diyebilirim.
Çok zor. Aile sorumluluğu daha fazla.
Bir de hani erkeğin çalışmasıyla geçinmediğin için kadın da çalışmak zorunda kalıyor. Hem çocuk hem ev işi hem mesela sosyal hayatından vazgeçiyorsun. Erkeğin mesela işini hafifletiyorsun. Bir de anlayışsız erkek olursa daha beter zor oluyor işte. Yani kadının da özgür hakları olması lazım, erkekle eşit olması lazım ama kendini bilen insanlar için geçerli.
Çok zor. Gerçekten çok zor. Yani ne bileyim ben çok şeyler, çoluğumuz çocuğumuz dışarıya çıkamıyor. Tek başına bir tarafa gidemiyor. Öyle. Hayat zor. Vallahi bilmiyorum, hakkımızı savunsalar iyi olur. Hakkımızda bir şey düşünseler iyi olur.